Evet sevgili takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tarihler on Nisan iki bin yirmi biri gösteriyor. Size bugün önce ilkbaharı göstereceğiz. Sonra da kışı. Şaşıracaksınız. kırk yılın en fazla kar yağışının aldığı Nisan ayını yaşıyoruz. Ağaçlar, badem ağaçları çiçeğe durmuş. Neredeyse meyve verecek çağlalar olacak. Ama biz bugün çok yoğun şekilde yağan kar yağışıyla karşılaştık. Evet bakın. Ağaçlar neredeyse badem vermek üzere, çağla olmak üzere bunlar. Ve yerde de kar var. Biraz sonra da sizi yoğun kar yağışıyla baş başa bırakacağız.